On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos vœux.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Eski Foça'dayız. Akdeniz Fokların Ölmesin projesi kapsamında yurt dışından arkadaşlarımız ziyarete geldiler. Proje kapsamında foklarla ilgili buranın halkına bir takım sorular soracağız. Çalışma kapsamında proje sonunda gençlik merkezlerimizde sizlerle beraber değerlendirip bizler neler yapabiliriz, onların araştırmasını yapacağız.
Et une autre histoire d'avenir que de vouloir oublier.
Arkadaşlar bugünün programından ben size kısaca bahsedeyim. Belki Çağlar anlatmıştır. Şimdi gruplara ayrılacağız. 7'şer kişilik gruplara. Yabancı arkadaşlarımızla birlikte ve Akdeniz fokları ile ilgili yerel halkı bilgilendirmek istiyoruz ve onların bilgi seviyesini ölçmek istiyoruz. Dolayısıyla her grup 10 tane soru üretecek. Örnek veriyorum, Akdeniz fokları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ya da onları nasıl koruyabiliriz ile ilgili. Yalnız bu sorular Türkçe olmak zorunda. Hem arkadaşlarımıza bu aktivite sırasında Türkçe de öğretmiş olacağız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Qu'une question d'écoute, d'ouvrir grand nos petites mains, coûte que coûte. Prenons-nous la main, le long de la route, laissez vivre la vie, glisser sans.
Foklar nerede yaşar?
Foça Island, Morat Island, Island, İncir Island. Daha çok adalar.
Daha çok adalar.
We around the islands.
Sürekli gözüküyor mu yoksa çok ender olan bir şey mi? Sürekli görüyorsunuz.
Foça İzmir nereden geldiğini biliyor musunuz?
Foça isminin nereden geldiğini biliyor musunuz?
Okay.
Okay.
Yunanlılardan kalma.
Nesillerini
Tükendi.
Tükendi.
Tükendi mi?
Tükendiğini, yavaş yavaş tükendiğini biliyor musunuz?
Yani tükendiğini biliyorum da var şu anda koruma altında.
Çok az sayıda, evet, devam ediyor.
Buradaki sayıları
Dünyadaki sayıları
Dünyadaki sayılarınla ilgili bir bilgim yok. Ama Foça'da belli zamanlarda buradaki yuvalarına gelip en sonunda bir yavrunun burada olduğunu, isminin de Badem olduğunu rehabilite edilip sonra da Dalyan bölgesindeki deniz trafiğinin olmadığı, sakin olan bir bölgeye orayı yerleştirdik. Belki basından da takip ettiyseniz bir bilginiz varsa.
Türkiye'de kaç fok yaşıyor?
300, 400. 300, 300.
300, about 300, 400.
Okay.
Deniz
Yes, canlılarını.
Canlıları korumak için neler yapabiliriz?
Kim? Sen mi ben mi?
Herkes yani. Bütün insanlar deniz canlılarını korumak için.
Disiplinli bir şekilde ele alınırsa bütün dünya dahilinde aynı Norveç gibi. Mesela şimdi Norveç kullanamadığı cihazları bize satıyor. Ey Türk diyor, sen kullanırsın bunu, sende çok ya. Eğer Norveç'in yaptığı disiplinli bir şeyi böyle denizle olan ilişkiyi kurarsak belki bir şeyler yaparız. Şu anda deniz bitmek üzere.
Sizce foklar neden ölüyor? Ölüyor.
Ölüyor.
Yes.
Zaten onlar 6 yılda bir yavrulama yapıyor. Seyrek yani az doğuruyor. Doğan yavrunun yaşama şansı %50 %50.
Fok balıklarının kaç yıl yaşadığını biliyor musunuz?
Akdeniz fokları için bir şeyler yapmaya hazır mısınız?
Akdeniz fokları için bir şeyler yapmaya hazır mısınız? Yani bir şeyler yapmak ister misiniz? Bir çalışma olsa. Sizin için değil yani genel anlamda.
Ancak besliyoruz bazen.
Besliyorsunuz.
Şu ikinci Mersin'deki de hangi otelde o Coşkun? Leon Otel'de vazifeli bir arkadaş geliyor, canlı balıkları veriyoruz ona.
Hı.
Mesela ayırıyoruz bir tane, iki tane, üç tane, beş tane. Kaç para yapar? 10 lira, 20 lira yapar. Ben alıyorum paramı. Ona veriyorum. O da canlı olarak gidiyor onu besliyor.
Mais les mots ne sont que des mots, pas les plus importants. On y met nos sens propres qui changent au gré des gens. C'est con, c'est con, c'est con peut-être con, car l'autre n'est que le reflet de ce qu'on se met à couvert.
Je ne sais pas. I don't understand.
Faut quand même
Parler en français.
Yes.
Je speak French.
Faut qu'on parle en français à la caméra.
Yes, French.
Nous sommes super contents d'être ici à Foca pour la protection des phoques moines. C'est un chouette projet. A very good project.
Petite main, coûte que coûte, prenons-nous la main, Le long de la route, laissez vivre la vie.
Düşünüyorsun.
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun? Düşünüyor. Düşünüyor.
Biliyorsun çevirsenize ya. Foklar hakkında ne biliyorsun?
Putain.
C'est con, c'est qu'on peut être con à se cacher de soi-même.
Ne oldu, birden ciddileştik abi kamera çekince? Nerede gülümsemeler? Animal, he said. It's really really kind.
Ulan ne oldu lan?